Teknoloji Oku'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun süredir merakla beklenen yeni Samsung modellerinin ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıla damga vuran modellerden bir tanesi de A elli bir olmuştu ki bunu siz de sıklıkla YouTube kanalımızda bize sormuştunuz. A elli bir mi alalım, M otuz bir mi alalım diye. A elli bir gerçekten çok şık bir cihazdı. Biliyorsunuz delikli ekran tasarımıyla gelmişti ve inceliğiyle, zarifliğiyle ve de fiyatıyla gerçekten popüler bir model olmuştu. Şimdi ise arkadaşlar burada hangi modeller var size söyleyeyim. Burada gördüğünüz A otuz iki modeli, burada gördüğünüz A elli iki modeli ve burada gördüğünüz de A yetmiş iki modeli. Genel olarak bakıldığı zaman aslında şöyle çevirdiğimde size dışarıdan baktığınızda bu telefonla, yani A elli iki ile A elli bir arasında çok bir fark olmadığını düşünebilirsiniz. Ama aslında madalyonun diğer yüzü biraz daha farklı. Çünkü telefonun şöyle arkasını çevirdiğimde bile farklı bir cihaz olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz sene Samsung'un orta segment modellerinde belirli bir tasarım çizgisi vardı. Bu tasarım çizgisi bu sene biraz daha farklılaşmış duruyor. Özellikle kamera tarafında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dışarıdan bakıldığında sanki beş ana kamera varmış gibi duruyor. Fakat burada Samsung beşli bir ana kamera dizilimi yerine şurada flash ışığı kondurmuş ve yine dörtlü ana kamera dizilimiyle yola devam kararı vermiş. Bu telefon az önce de belirttiğim üzere A elli iki arkadaşlar yine delikli ekran tasarımı ile geliyor. Yan çerçeveler gayet ince ve alt çerçevenin de geçtiğimiz nesle oranla bir tık daha inceldiğini görebiliriz. Kasası ve hafifliği gerçekten çok iyi. Yani şu anda bu telefonun ben ilk defa gördüm. İlk defa elime alıyorum ve gerçekten çok hafif olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu bir ön inceleme. Tabi burada bizim test yapma vesaire bir imkanımız yok arkadaşlar. Tamamen kağıt üzerinde yazanları ve şu anda gördüklerimizi size söyleyeceğiz. Bu telefonda Snapdragon yedi yüz yirmi G yonga seti bulunuyor arkadaşlar ve sekiz nanometrelik bir üretim süreciyle geliştirilmiş bir yonga seti bu. Şimdi burada aklınıza şu soru gelebilir. Ya sekiz nanometre on nanometre olması ne fark ediyor diyebilirsiniz. Bu nanometre ifadesi arkadaşlar yonga seti içerisindeki transistörlerin arasındaki mesafeyi bize söylüyor. Transistörlerin arasındaki mesafe kısaldığı takdirde sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düştüğünde ne oluyor? Tabii ki güç tüketimi azalmış oluyor. Yani bu telefonun güç tüketiminin önceki nesline oranla çok daha az olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Bu cihazda Samsung dört bin beş yüz miliamperlik bataryaya yer vermiş ve bu bataryada yirmi beş watt hızlı şarj özelliğiyle destekleniyor. Fakat şöyle bir nüans var. Kutunun içerisinden on beş wattlık adaptör çıkıyor. Yani yirmi beş watt özelliğinden yararlanmak isterseniz A elli iki için söylüyorum. Ayrı bir adaptör almanız gerekebilir ki şu günlerde biliyorsunuz bazı modellerden adaptör bile çıkmadığını hesaba katarsak on beş wattlık adaptörün çıkması da bence iyi bir şey. Her zaman olduğu gibi yine Type-C kullanılmış. Artık bundan bahsetmiyoruz bile. Çünkü biliyorsunuz artık micro iki vesaire girişler eskide kaldı. Özellikle Samsung çıkardığı hemen hemen bütün modellerde zaten Type-C girişine yer veriyor arkadaşlar. Gelelim kamera özelliklerine. Muhtemelen kamera özelliklerini de merak ediyor olabilirsiniz. Hatırlayacağınız üzere bir önceki nesilde kırk sekiz megapiksellik bir geniş açılı kamera vardı. Fakat bu sefer geniş açılı kameramız altmış dört megapiksele kadar çıkmış çözünürlüğü. Buna on iki megapiksellik ultra geniş açı kamerası, beş megapiksellik makro ve beş megapiksellik de derinlik kamerası eşlik ediyor. Tabii bu kameranın performansı ne derece iyidir, ne derece kötüdür. Telefon inceleme için elimize geldiğinde detaylı fotoğraflar ve videolar çekerek size göstereceğiz. Bu arada bu kamerayla dört K videolar çekebildiğinizi de size hatırlatalım arkadaşlar. Bunu özellikle bazıları soruyor, dört K video çekiyor mu, çekemiyor mu? Evet, çekebiliyor. otuz F P S'te dört K videolar çekebiliyor. Bu arada ön tarafta da otuz iki megapiksellik geniş açılı bir kameranın yer aldığını sizlere söyleyelim ve hemen geçelim as solistimize. Bu arkadaşlar A yetmiş iki. A yetmiş bir de ülkemizde hayli popülerdi ama A elli bir kadar popüler olamadı. Bunun nedeni de fiyatıydı. A elli bir iki bin yedi yüz lira gibi bir fiyattan çıkmıştı. Sonrasında ise üç bin yüz liralara, üç bin iki yüz liralara kadar çıkmıştı fiyatı. A yetmiş birin çıkışı ise biraz daha üst seviyedeydi ki zaten sonradan da fiyatı daha da artarak dört bin lira seviyelerine kadar çıktı. Fakat genele baktığımızda A yetmiş iki ile A elli iki arasında öyle aman aman farklar olduğunu görmüyoruz. Yani şöyle elimde tuttuğum zaman zaten bakın arkadan bile baktığınız zaman iki telefonun da hemen hemen aynı göründüğünü siz de burada net bir şekilde görüyorsunuz. Ön taraftan da baktığımızda sadece ufak bir ekran boyutu farkının olduğunu görüyoruz. Onun dışında tasarım tarafında bir değişiklik bulunmuyor. Bu benzerlik aslında telefonların teknik detaylarına da yansımış durumda. Yine A yetmiş ikide de baktığımızda Qualcomm tarafından geliştirilmiş olan Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga setinin olduğunu görüyoruz. Yonga setine sekiz gigabaytlık RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da dahili depolama alanı eşlik ediyor. Eğer yüz yirmi sekiz gigabayt bana yeterli değil diyorsanız microSD ile bu depolama alanını bir terabayta kadar desteklemeniz de mümkün. Evet, dediğim gibi arkadaşlar tasarım tarafında pek bir fark yok. İşletim sistemi tarafında da bir fark yok. Fakat kameraya geldiğinde iş biraz daha değişiyor. Çünkü A elli ikide şöyle baktığımız zaman sanki aynı gibi durabilir kamera vesaire ama öyle değil arkadaşlar. Burada yine altmış dört megapiksellik bir geniş açı kameramız var. Fakat A elli ikide olmayan sekiz megapiksellik bir de telefoto kameramız bulunuyor. Bu telefoto kamerayla üç x optik zoom gerçekleştirebiliyoruz ki orta segment cihazların pek çoğunda biz aslında telefoto kamera görmeye alışık değiliz. Hatta pek çok markanın üst segment cihazında bile telefoto kamera bulunmuyor. O yüzden bu kamera özelliğinin A yetmiş ikiyi orta segmentte ön plana çıkaracağını söyleyebiliriz. Telefoto kameranın yanında on iki megapiksellik geniş açı ve beş megapiksellik de makro kamera yer alıyor bu telefonda. Genel itibariyle baktığımız zaman A yetmiş ikinin A elli ikiden tek farkı kamera değil. Bir de batarya tarafında ufak bir oynama var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunda dediğim gibi dört bin beş yüz miliamperlik batarya vardı. Bu telefonda ise beş bin miliamperlik batarya bulunuyor. Bu batarya da yine aynı A elli ikide olduğu gibi yirmi beş wattlık hızlı şarj özelliğiyle desteklenmiş durumda. Ama kutudan da yirmi beş watt adaptör çıkıyor. Bunu belirtelim. Çünkü A elli ikide dediğimiz gibi on beş watt çıkıyor kutudan. A yetmiş ikide ise kutudan yirmi beş watt hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Yani bu telefonu aldığınızda yirmi beş watt hızlı şarj teknolojisini herhangi bir adaptör vesaire almadan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu serinin en ufak, en ucuz modeline. Şu anda ben fiyatlarını bilmiyorum ama muhtemelen en ucuz cihaz olacak. Hatta A elli iki ve A yetmiş bire nazaran ben hayli ucuz olmasını bekliyorum. Çünkü, e, bu telefonda özellikler biraz daha kırpılmış durumda. Baktığımız zaman iki telefonda Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga seti kullanılıyordu. Bunda ise MediaTek imzalı G seksen Yonga seti bulunuyor. Tabi şunu söylemek lazım. G seksen çok kötü bir Yonga seti değil. Lakin Snapdragon yedi yüz yirmi G ile kıyasladığımızda bir hayli aşağıda kaldığını da sizlere söylemem gerekiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar bu telefonumuzun tasarımına. Aslında baktığımız zaman bu iki telefonda delikli ekran tasarımı kullanılmıştı. Burada ise damla çentik tasarımının olduğunu görüyoruz ki benim şahsi görüşüm, e, açıkçası delikli ekran tasarımının daha hoş olduğu yönünde. Fakat aklınıza şu gelmesin, ekran tarafında bir değişim var mı? Hayır, yok arkadaşlar. üç telefonda da Süper AMOLED ekran bulunuyor. Yani ekran tarafında Samsung hiç elini korkak alıştırmamış, gayet kaliteli ekranlarla donatmış üç modelinde. Ayrıca yeri gelmişken söyleyeyim, üç modelde de Corning Gorilla Glass beş dayanıklılığına sahip, yani ekranlara herhangi bir şey olmaz kolay kolay. Tabi siz yine de çok fazla zorlamayın derim. Şimdi arkadaşlar gelelim arka taraftaki tasarım çizgisine. A elli iki ve A yetmiş ikide şöyle çıkıntılı bir yapı var gördüğünüz gibi. A otuz ikide ise kameralar direkt olarak arka zemine yapıştırılmış gibi duruyor. Yani herhangi bir ikinci çıkıntı bulunmuyor. Direkt olarak arka kapaktan üç kamera çıkartılmış durumda. Dördüncü kamera ise direkt olarak arka zemine gömülü bir şekilde geliyor. Bunun dışında tasarımsal anlamda gözüme çarpan ikinci nokta ise alt çerçevenin bir tık daha kalın olmasıydı. A elli iki ve A yetmiş ikide Bu kalınlık çok fazla değil. Yani alt çerçeve gayet güzel, nizami bir şekilde oraya yerleştirilmiş. A otuz iki'de ise arkadaşlar alt çerçevenin bir tık daha kalın olduğunu sizlere söyleyebilirim. Gelelim arkadaşlar A otuz ikinin kamera özelliklerine. Bunda da aynı diğer abilerinde olduğu gibi altmış dört megapiksellik bir geniş açılı kameramız bulunuyor. Buna sekiz megapiksellik ultra geniş açı, beş megapiksellik makro ve beş megapiksellik de derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön yüzde ise yirmi megapiksellik bir geniş açılı kamera var. Hatırlayacağınız gibi A elli iki ve A yetmiş ikide ön tarafta otuz iki megapiksellik bir kamera vardı. Gelelim batarya kısmına. Bunun bataryası arkadaşlar kendisi küçük ama bataryası biraz büyük diyebiliriz. beş bin miliamperlik bir batarya var ve yine bir hızlı şarj teknolojisiyle geliyor. on beş wattlık hızlı şarj teknolojisini de destekliyor. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz yıl çıkan A elli bir modelinde de yine on beş wattlık hızlı şarj desteği bulunuyordu. üç telefonun genel özellikleri bu şekilde diyebiliriz. Burada altı nokta dört inçlik ekrana sahip A otuz iki bulunuyor. altı nokta beş inçlik A elli iki ve altı nokta yedi inçlik A yetmiş iki modeli. üç ekranda da doksan hertzlik ekran tazeleme hızı mevcut arkadaşlar. Bu Samsung'un daha önceki orta segment modellerinde çok da görmeye alışık olmadığımız bir durum aslında. Tabii bu sizin zihninizde şu sorulara neden olabilir. Ya bu kadar özellikler bu telefonlarda var ama fiyatları acaba ne olacak? Çünkü biliyorsunuz şu anda mesela A elli birin fiyatına baktığımızda üç bin iki yüz Türk Lirası gibi bir etikete sahip olduğunu görüyoruz. Keza A yetmiş bire baktığımızda ise bu etiketin biraz daha böyle dört bin Türk Lirası seviyelerine çıktığını görüyoruz. Bu modeller de muhtemelen benim şahsi görüşümdür arkadaşlar. Hani, e, fiyat bilgisi şu anda bizde yok mesela. Ama ben mesela A elli ikinin yine böyle bir üç bin beş yüz dört bin lira arasında bir etikete sahip olabileceğini düşünüyorum açıkçası. A yetmiş iki ise muhtemelen yine dört bin liranın üzerinde bir fiyatla gelecektir. Çünkü gerçekten güzel özelliklere sahip. Burada benim en çok merak ettiğim aslında şu A otuz iki diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi özellikleri diğer iki abisine göre biraz daha kırpılmış durumda ve daha böyle uygun fiyatlı bir cihaz olmasını bekliyorum ki muhtemelen bu telefon arkadaşlar, yani A otuz iki güzel bir fiyatla da gelirse, şöyle bir üç bin lira civarında bir etiketle gelirse de gerçekten bayağı bir başarılı olur. Hatta sektördeki diğer rakiplerine de gözdağı verir diye düşünüyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni A modellerinin ön incelemesini gerçekleştirdik. Dediğim gibi sadece bu incelemede ben de telefonları ilk defa gördüm. E, ilk defa kullandım burada. Biraz menülerinde vesaire gezindim. E, dolayısıyla çok bir böyle hani telefonlar hakkında henüz bilgi sahibi değilim. Yani oyunda şu performansı sunuyor, kamera tarafında şunu veriyor diyemem. Ama önümüzdeki günlerde cihazlar elimize inceleme için ulaştığında detaylı incelemelerini ve hatta karşılaştırmalarını da sizlerle paylaşmış olacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum sizlere. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.